Merhabalar, Hürsu Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün İtalyan ekmeği yapıyorum. 150 gram un, 1 tatlı kaşığı bal, 1 su bardağı ılık suyum var. Mayam var, kuru mayam ve yarım bardaktan biraz fazla irmiğim ve tuzum. Hemen yapımına geçiyorum. Tuzumu, 1 tatlı kaşığı balımı ve mayamı önce birazcık suyla karıştırıyorum. Ve içine irmiğimi, unumu ilave ediyorum. Önce suyumun yarısını, ilk başta kaşıkla yapıyorum. Daha sonra elimizle mecburen yoğuracağız. Diğer taraflara da sıvı yağın gitmesini sağlıyoruz. Şimdi hamurum hazır. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Hamurum bayağı bir kabardı. Şimdi şöyle bir tasın içine su aldım ve hamurumu çeviriyorum. Evet, hamur tekrar kabardı. Şimdi aynı işlemi devam ediyoruz.
Şimdi masama biraz un serpiyorum ve hamurumu alıp tekrar katlama işlemi yapacağım. Tepsime ters çevirip hamurumu biraz şekil verdim. Daha sonra bir kaba kaynar su doldurdum. Fırına girebilecek bir kap olsun lütfen. Önceden ısıtılmış 250 derece fırında kızarana kadar bekleyeceğiz. Ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun.